Merhabalar, bugünkü etkinliğimiz bu güzel ayıcığımıza hem yemek yedirmek hem de dişlerini temizlemek. İkra öncelikli olarak yemek yedirecek. Karnı acıkmış çünkü bu ayının.
Evet, önümü
Evet. Evet.
Baktım.
Çocuklarınıza diş sağlığını öğretmek için güzel bir etkinlik. Biz 18 aylıkken de buna benzer bir etkinlik yapmıştık.
Anne, anne, anne yemeyeceksin.
Yiyor, evet. Şakacıktan yiyor anneciğim. Gerçekten değil zaten, bu gerçek ayı değil. Değil mi? Yedi. Şimdi birazcık da diş bakımı yapalım ona. Dişlerini fırçalayalım, olur mu? Sen de yiyebilirsin ondan. <laughs> Küçük Nesquik'lerimiz, değil mi? Hadi dişlerini fırçala bakalım.
Kıtır kıtır.
Evet, çok çikolata şeker yemiş galiba. O yüzden dişleri birazcık çürümüş. Dişlerini fırçala da biraz temizle anneciğim. Dişlerini, ağzının içine değil. Dişleri bunlar ya anneciğim. Evet. Evet, bu şekilde dişlerimizi fırçalıyoruz. Sen nasıl fırçalıyorsun İkra dişlerini anneciğim? <laughs> Aşağı yukarı aşağı yukarı yapıyorsun değil mi? Evet. Şimdi biraz daha acıkmış galiba. Biraz daha karnını doyuralım. Ondan sonra da
Ben de bir tane yiyeceğim.
sen de ye. Senin de mi karnın acıktı? Hadi yemek yedir ona. Evet. Evet. Yedi bak, gördün mü? Kıtır kıtır yiyor. <laughs>
Benim de be.
Evet, senin gibi.
Ben de bir tane yiyeyim mi?
Sen de ye bir tane. Evet. Evet, kıtır kıtır yiyor. Nesquik'leri. Senin gibi. Nesquik canavarı galiba. Değil mi? <laughs> Evet.
Şuraya.
Bir şey olmaz, düşsün anneciğim.
Nereye düştü?
Tamam, bir şey olmaz, var kutuda.
Hı?
Var ya, kavanozda vardı hani Nesquik.
Şimdi gidiyorum.
Evet, yedikten sonra da dişlerini fırçalıyoruz. Her yemekten sonra dişlerimizi fırçalıyoruz, değil mi?
Ben de bir tane yiyeyim mi?
Sen de ye anneciğim.
Ayamadım.
Alamadın mı?
Ayamadım.
Evet, şimdi ayımızın dişlerini fırçalayalım biraz da. Şu şekilde. Evet, ağzı. Fırçala fırçala, daha olmamış.
Dilini de mi fırçaladın? <laughs> Dilini de mi fırçaladın?
Evet. Nasıl yaptık bu ayayı anne?
Evet, mikroplar gitti. Nasıl yaptık bu ayıyı? Evet, anlatalım şimdi.
Hı.
Bu ıslak mendillerimizin kapakları.
Islak mendil.
Şöyle göstereyim. Evet, bir kartonu üzerine A4 kağıdını yapıştırdık. Üzerine bir ayı resmi çizdik. Ve ortasını hafiften deldik. Yemek yedirmek için. Değil mi anneciğim?
Evet. Katır katır.
Annelerimiz hazırlıyor. Çocuklarımız da etkinlikleri yapıyor. Kıtır kıtır kıtır. Evet.
Ben de attım ağzıma.
Ayıdan çok sen yiyorsun.
Hı hı.
Biraz da ona ver. Karnı çok acıkmış yine. Evet.
Attım.
Attın mı?
Hı hı, ağzına attım.
Evet. Ne yapsınlar? Sayfamızı beğenip abone olmayı unutmasınlar.
Hı hı.
Görüşmek üzere.